Evet. Şimdi eşit olmayan, bunun Türkçesini de yazayım. Eşit olmayan kenar üzerinde alınan herhangi bir noktadan eşit kenarlara çizilen dikme uzunlukları toplamı eşit kenarlara ait yüksekliğin uzunluğuna eşittir diyor. Evet. Şimdi buradan ve buradan eşit olmayan kenardan herhangi bir nokta aldım ve eşit olan, birbirine eşit olan iki eşit olan kenarlara dikmeleri çizdim. Bunların toplamı, yani ED ile EF'nin toplamı, ED ile EF'nin toplamı yüksekliği veriyormuş. Yani şunu işte atıyorum HB, HB ya da HC'yi veriyor. Evet. Eşit olmayan kenar üzerinde alınan bir noktadan eşit kenarlara çizilen dikme uzunlukları toplamı üçgenin eşit kenarlarına indirilen yükseklik uzunluğuna eşittir diyor aslında. Olay bu. Yani mesela şöyle basit bir örnek çözeyim. A, B, C. Şu kenarla şu kenar eşit. Buradan eşit olmayan kenardan bir nokta seçtim. Ve bu eşit kenarlara dikmeler çiziyorum. Burası ve burası. Burası 5 santim, burası 3 santim olsun. Bu 5 ile 3'ün toplamı 8 santim bizim yüksekliğimizi verecek. Yani eşit kenarlara, eşit kenarların yüksekliklerini verecek. 8'miş. Bunu böyle anlayacağız. Yani Türkçe meali şurası, şurası 8'miş. Yükseklik. Atıyorum buradan indirdik. Burası şöyle okla göstereyim 8'miş. Bunu anlayacağız. Evet. Anlaşıldı mı burası?
Şimdi bununla ilgili soru çözelim. Eşkenara inen dikme, eşkenardaki kenarlara indirilen dikmelerde kalalım. Şimdilik bunlarla ilgili sorular çözelim. Mesela bu soru nasıl sorulmuş bize? Nasıl gelmiş? Şurası 45 dereceymiş. B, C, A. AB kenarıyla AC kenarı birbirine eşitmiş. Bu bir ikizkenar üçgenmiş. ABC nasılmış? İkizkenarmış. İkizkenar üçgenmiş. Şuradan bir tane nokta seçmiş. Şuradan alalım E noktası. Bu E noktasından ikizkenarlara indirilen dikmeler varmış. Burası 5, burası 3. Bize de AB kenarı soruluyor. Yapacağımız olay şu. 5 ile 3'ün toplamı eşittir 8. Bu 8 ne? Neresi? Bu 8 ikiz kenarlara indirilen dikmelerin uzunluğu. Dikmelerin uzunluğu yani ya da neylerin? Yüksekliklerin. Yüksekliklerin uzunluğu. Şuradan şöyle indirdiğin yüksekliğin uzunluğu 8 olacakmış. Bu demek bu. Burası 90, burası 45 ise geldi şurası, burası da 45. 45, 45, 90 üçgeni. 45'in karşısı 8 ise şu 45'in karşısı da 8'dir. 8, 8, burası da AB'de 8 kök 2'dir. 45, 45, 90 üçgeni özel bir üçgendi. A, A, A kök 2 diye ilerliyordu. 45'in karşısı 8 ise öbür 45'in karşısı da 8. 90'ın karşısı ise bunların kök ikilisidir. Şuradan göstereyim. 45'in karşısı 8 ise öbür 45'in karşısı da 8'dir. 90'ın karşısı da 8 kök 2'dir. Bu üçgenine bakalım. 45'in karşısı 8 ise şu 45'in karşısı da 8. 90'ın karşısı ise bunların kök ikilisidir. Yani 8 kök 2. Bu nedir? Bu özel bir üçgendir. Tamam. Bu şekilde yapacağız sorularımızı. Var mı burada sıkıntı? 5 ile 3'ü topladık 8. Hop dedik şurası 8'dir. AB soruluyor. Bu 8 kimin karşısında? 45'in karşısında. Burası 45, burası 90 ise buraya da kaldı 45. 45'in karşısı 8 ise bu 45'in karşısı da 8'dir. Bu üçgen özel bir üçgen. 45, 45, 90 üçgeni nasıl çalışıyormuş? A, A, A kök 2 diye çalışıyormuş. 45'in karşısı 8 ise bu 45'in karşısı da 8. 90'ın karşısı ise 8 kök 2 şeklinde olayı bitiriyoruz.
Bir soru daha çözüp dersi kapatıyorum. Bir de 30 60 90'a bakalım. O da özel bir üçgen. Bir de onunla ilgili soru çözelim. Ondan sonra dersimizi kapatalım. Özel üçgenler böyle. Aklımızda tutacağız. Şurası E köşesi şeyi. Bu bir ikizkenar üçgen. AB ile AC eşit. Şurasıyla şurası eşit. İkizkenar üçgende eşit olmayan kenardan bir nokta aldığım zaman bu noktadan kenarlara indirdiğim dikmeler 2 ve 4'müş. Bu 2 ile 4'ün toplamı bize neyi vereceğiz? Eşit kenarlara indirilen neyi verecek bize? Yükseklikleri verecek. Peki bize ne soruluyor? AB soruluyor. AB soruluyorsa AB'nin o taraftan bir yükseklik indireyim. Şurasında bize soru 30 vermiş. 30, 60, 90 üçgen. O zaman şurası da 60. Şimdi 30, 60, 90 üçgeni nasıl çalışıyor ona bakalım. Bunun bir kuralı var. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı A kök 3, 90'ın karşısı 2A'dır. Tamam. 2 ile 4'ün toplamı 6. Neresi 6? Arkadaşlar şurasının tamamı 6. 30'un karşısı ne çıktı? 6 çıktı. 30'un karşısı 6 ise hemen kuralı uyguluyoruz. 60'ın karşısı 6 kök 3, 90'ın karşısı 2 çarpı 6. Yani 12. Bize neresi soruluyor? AB soruluyor. Bu AB kimin karşısında? 90'ın mı 60'ın mı? Kimin karşısında bu AB? Orada mısınız? AB kimin karşısında? Şu AB kimin karşısında? 90'ın karşısında mı 60'ın karşısında mı? Ömer kimin karşısında AB? 60'ın karşısı?
90.
Evet, 60'ın karşısı burası. 90'ın karşısı burası. 90'ın karşısında. O zaman kaçmış AB? Kaç çıktı AB? 12 çıktı. Evet. Burada kalalım arkadaşlar. Eşkenar üçgende dikme uzunluklarında kalalım. Burada kalalım. Ben notumu alıyorum 9G. Ve ondan sonra şeyi işleyeceğiz. Orta dikme ile ilgili de soruları çözeceğiz diğer derste. Kendinize iyi bakın. Aynen derse gelmeye devam. Bunlar size yol, su, elektrik olarak geri dönecek. Görüşürüz. İyi, iyi dersler diliyorum. Bay bay.